Başlayayım mı?
Başla.
Hoş geldiniz. Yaşanan felaketi kısacık özetleyeceğim. Biz bu videoyu daha önce çektik. Baştan sona çektik. İki değişik versiyonunu çektik. Aynı anda iki farklı şekilde tarifi uygulayarak yaptık. Ondan sonra efendime söyleyeyim, mükemmeliyetçi sayın yönetmenim Emre Bey bunları bilgisayara atarken olmadı. Netliğini sevmedim dedi. Ya 2 saatlik emek çöpe gitti. Ben de saçım başımı yolmamak için yarın çekelim dedim. Şimdi yarın oldu, bir daha çekiyoruz. Öncelikle günün anlam ve önemi. Bugün Şükran Günü Amerika'da, Thanksgiving. Bu vesileyle bizi takip eden, bizi bu işe motive eden, efendime söyleyeyim, bizim aslında ketoya devam etmemizi sağlayan hepinize şükrediyorum. Şükrediyoruz. Gülme. Arada bir böyle şeyler de yapmak <laughs> lazım. Ne var bugün? Şükran Günü'nde klasik olarak Amerikan evlerinde genelde şöyle ya 3 yaşında çocuk kadar bir hindi pişiriliyor biliyorsunuz. Fırında 8 saat falan filan hindi yiyeceğiz. Bir arkadaşımızın evine gideceğiz. Tahminen mükellef bir sofra olacak. Gitmeden önce sordum. Malum ketoyuz. Ne var dedim turkey'nin yanında, hindinin yanında. Dedi ki bir sürü şey var dedi, bulursunuz. Patates püresi var dedi. Mashed potatoes. Süper, yiyemeyiz. Pilav var dedi. Harika, bayılırım, yiyemeyiz. Efendime söyleyeyim, tatlı patates ezmesi var dedi. O da hindinin yanında klasiktir. Ay ne güzel, pek sevmem ama zaten yiyemeyiz. İşte mısır bilmem nesi olur. Hindinin içine koymak için stuffing denen böyle ekmekten yapılan bir şey olur. Yiyemeyiz, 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 yiyemeyiz. Yiyemeyiz derken maalesef yiyemeyiz değil. Yiyemeyiz ve umurumuzda değil. O zaman dedim ben yancısını kendim getireceğim. Bu çekimden sonra hemen kremalı, peynirli, karnabahar fırında yapacağız. Biz onunla gideceğiz. Şimdi bugünkü konuya döneyim. Tortilla yaptık. Tortilla ne? Meksika usulü diyelim, dürüm. Biz buna Türkçe bir isim takalım. Lavaş olsun, açık ekmek olsun, dürüm ekmeği olsun, ne olursa olsun. Çok kolaylıkla buluyoruz biz burada. Tanesinde bir dürümün 3-4 gram karbonhidrat var. Ama neticede hazır ürün, paketli ürün, düşük karbonhidratlı etiketi altında satılıyor. Onu kullanmamak için uzun zamandır şöyle damak tadımıza uygun bir tarif arıyordum. Yaklaşık 30 tane şey denedim. Bu en başarılısı.
Tarifini vereceğim. Aşırı kolay, malzemeler aşırı kolay, bulunması kolay, pişirmesi 2 dakika vesaire vesaire. Bu arada bu da merhaba demek istedi. The Child'ın da selamı var bu Şükran Günü'nden. Malzemeleri önce söyleyeyim, sonra tarifi göstereceğiz. Badem unu, bir keto klasiği. Efendime söyleyeyim, siz tabii başka ambalajda bulacaksınız ama karnıyarık tozu. Ne?
Otu.
Karnıyarık otu tozu diye geçiyor. Bir sürü Türkçe ismi var aslında da pisilyummuş tam Türkçesi. Pisilyum. Pisilyum olarak siz orada aktara gidip ararsanız böyle bön bön suratınıza bakar. Karnıyarık otu deyin. Karnıyarık otu. Tamamı lif olan bir malzeme. Yani şöyle ufak bir çanak suyun içine şundan bir kaşık atarsanız diye o suyu anında emiyor. Ve kabartma
Tozu.
tozu, bir yumurta, su mu falan, çimdik tuz. Tarife geçelim. Okey, olay çok basit. Bir mutfak robotunda karıştıracağım. Ellerimi fazla bulaştırmamak için. Ölçüleri söyleyeceğim. Varsa mutfak robotuna atın. Yoksa elinizde de kolaylıkla yapabilirsiniz aslında. Ben Amerikan kap ölçüleriyle gidiyorum biliyorsunuz ama size gramajı da vereceğiz. Ekranda da yazacağız. Bir kap aslında bu ufacık bir su bardağına denk geliyor. Bir kap yani 112 gram badem ezmesi. Ay vallahi canım çekti. Badem unu.
Yapabiliriz badem ezmesi bu arada.
Badem ezmesi tarifi gelsin, tamam. Bundan sonraki bölümde hatta chocolate covered, çikolatayla kaplı badem ezmesi. Bir kap 112 gram badem unu. Efendime söyleyeyim. Karnıyarık otu. Bayağı uçucu bir madde bu. Bir acayip bir şey. Bir tablespoon Amerikan ölçüsü olarak bir kaşık. Aslında bu çorba kaşığına falan denk geliyor. Şöyle yapıyorum. 8 gram karnıyarık otu ve yarım teaspoon çay kaşığı. Aslında bu bizim Türk bir çay kaşığına denk geliyor gibi ama yine de söyleyeceğim. 2 gram kabartma tozu. Kabartma tozunun anlamını bilmiyorum. Yani neden koyduğumuzu anlamış değilim. Çünkü pek kabaracak bir şey değil. Kek, çörek, börek gibi bir şey yapmıyoruz yani. Kabarması gerekmiyor ama tarifte var diye ben koyuyorum. Şunu kuru olarak bir 2 saniye karıştıracağım. Yeterli. Toz olan yani kuru olan malzemeler birbirine karıştı. Bir yumurta.
Ve dünkü tarifte yapmadım ama tattıktan sonra tadı çok güzeldi. Fakat Emre de benimle aynı fikirde, bir çimdik tuz olsa iyi olurdu dedi. Onun için onu ekleyeceğim. Şu kadar tuzu değil tabii ki. Ufacık, hatta şöyle bir dolu bir çimdik tuz atayım içine. En son olarak da bu karnıyarık otunu için kullandığınız kaşığın miktarında aynı miktarda bir kaşık, bir Amerikan tablespoon, şöyle tamamlayalım, su. Olay bu. Badem unu, karnıyarık otu, kabartma tozu, tuz, su, bir yumurta. Kendini çok çabuk toparlayan bir hamur ama yine de bir spatülle bunu ortaya çekip aslına bakarsanız olduğu gibi ama tabii etraftakileri toparlamam gerekiyor. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi hafif yapışkan bir kıvamda şu anda. Kenarlarda kalmasın. Onlar da ana hamura entegre oluversinler. Bir iki saniye daha çevireyim. Bence tamam. Zaten bu kadar olması gerekiyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu hamurun yapışkanlığını şöyle göstereyim. Hafif parmağa yapışıyor. Bundaki bu ıslaklığı almak isterseniz aslında bir damla daha karnıyarık otu eklersek onun Badem ununu niye ekleyelim?
Badem unu.
Karnıyarık otu suyu emecek anında.
Okay.
Badem unu da olur. Daha fazla kurutur. Şöyle yapacağım bakın. Tarifin dışına çıkarak yapıyorum ama ne kadar eklediğimi görmenizi istiyorum. Şu kadarcık daha ekleyeyim. Birazcık daha kurusun. Bunun sebebi de açarken kağıdımıza yapışmaması için. Yoksa tarifi birebir yapıyorum ama bence bu olay tamamdır. Şimdi bu hamuru alıp bir parça neyin üzerine? Streç filmin üzerine sıyıracağım. Gördüğünüz gibi hamuru mutfak robotundan çıkardım. Tam tenis topu kadar bir hamur oldu. Yapmamız gereken şunu 15 dakika kadar şu streç filmin içinde buzdolabında bekletmek.
Buzdolabında 15 dakika beklemiş tenis topumuz. Biraz kendini toparlamıştır. Yani özellikle karnıyarık otu, bütün suyu vesaire. Süper kıvamda bir şey. Şimdi bunun aslında seyrettiğim tarife göre yapan kişi 4'e bölüyordu. 4 tane şu boy lavaş ekmeği çıkıyor. Ben biraz daha büyük seviyorum. Çünkü içine yeşillik atıyorum, salam, peynir, dilim peynir, domates vesaire ne koymak isterseniz koyun. Biraz daha büyük oldu mu içine biraz daha fazla malzeme koyulabiliyor. Şöyle önce onu <clears throat> hafif uzun bir hale getirip 3 eşit parçaya bölelim. 1, 2, 3. Şu parçaları kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi bu da büyük bir golf topu kadar. Suç aletlerimiz oklava.
Merdane.
Ya oklavanın nesi yanlış?
Oklava ince uzun olur. Merdane bu.
Ben ne bileyim, ben hamur işiyle alakam var. Hayat boyu olmadı. Merdane, tava. İkisiyle de adam öldürülür. Şöyle yapalım. Yapışmasın diye neticede hafif nemli bir hamur olduğu için 2 tane parşömen kağıdı yağlı kağıdın arasına koyuyorum. Aha, buyurun. Böyle de olur ama komşularınıza ayıp olur. Merdane yardımıyla şunu bir güzel inceltiyoruz. Ne kadar inceltiyoruz? Valla çok çok ince bir şey yaparsanız kağıttan sökerken yırtılır. O nedenle böyle dişe gelecek, hani ısırılmaya gelecek kalınlığa veya inceliğe gelene kadar açın. Şimdi eğer simetri, şekil, geometrik takıntılı bir insansanız siz bunu elbette açtıktan sonra istediğiniz kalıpla mükemmel yuvarlaklar haline getirerek kesebilirsiniz. Ama şu anda nasıl oluyorsa neredeyse kare oluyor. Bakalım. Ben kesmeyeceğim, olduğu gibi yapacağım. Keselim mi, ne dersin? Yuvarlak daha mı şık gözükecek? Bence yeterli. Gördüğünüz gibi yağ gibi ayrıldı. Şu da şu şekilde. Aslında elimin tersine çevirirsem Kağıttan hemen ayrılacak. Ben tavayı hazırlayayım. Bu nasıl olsa buradan hemen çıkacak. Tavada, ben yine de tava görüntüsünde görürsün. Bunu yuvarlak yapacağım. Tavanın altını ateşe açtık. Yağ koymanıza gerek yok. O zaman niye koyuyorsun? Canım istiyor diye. Çay kaşığı kadar. Bilmiyorum, öyle bir takıntım var. Avokado yağı kullanıyorum. Zeytinyağı da olur. Hiçbir şey kullanmasanız da olur. Yani yalandan bir miktar bu açıkçası. Görüyorsunuz. Bütün yağlamıyor bile neredeyse. Ben dayanamadım, kestim tabii onu. Yuvarlak olsun diye. Yok aslında simetri takıntım ama yine de yaptım. Kağıttan ayırdık. 2 saniye daha ısınmasını beklemek istiyorum. Stopwatch kullanacağım. Tam ne kadar da olduğunu size göstermek için. Çok hızlı olan bir şey. Aslında bunu öğrendiğim kanalda şunu da özellikle üzerine basa basa söylüyordu yapan kişi. Bir tarafını yaptıktan sonra şöyle hafif spatula ile kaldırıp altına bakın. Altı hafif yanmaya başladıktan sonra arkasını çevirip 5 saniye sayın diyor. Neden 5 saniye diye düşünürken yani niye iki tarafı da yanık olmasın dedim. Aslında bütün trik orada, çünkü iki tarafını da yakarsanız çıtırlaşmaya başlıyor. Bu şekilde de belki esnekliği, bükülebilirliği falan kaybolabilir hamurun. Bence bu yeterince ısındı. Zaten hafif cızırtıyı da duydunuz. Ops, basmayı unuttum. Şöyle yapalım. Görebiliyorsanız. 3 saniyede ekleriz hatta. Çok hafif hafif alttan sanki baloncukla kabarmaya başlıyormuş gibi. Şöyle hafifçe bir denedim ama tekrar bakacağım altına. Ne güzel spatülün hamurun altına girmiyor oluşu. Bakın 1 dakika 20 saniye oldu. Bence bunun hakkı 1 dakika 45 saniye falan gibi. Altı şimdiden hafif renk almaya başladı. Biraz daha bırakacağım. Yani benim tabii şu anda 1 dakika 45 saniye dememe bakmayın. Neticede kendi tavanızın şekli, ısısı, şusu busu, siz onu anlayacaksınız.
Bence bu çevrilebilir kıvamda. Görmek isteyeceğiniz renk şunun gibi bir şey. Hafif yanık. 5. 5 saniye sonra kapattım. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Dokunulabilecek kadar ya, elimde yanaz. Gördünüz mü? Zaten çevirir çevirmez burada bile hafif yanık şeyleri oldu. Ele alınabilecek sıcaklıkta olduğu zaman size sadece şunu göstermek istedim bitirmeden. Gayet esnek. İçine bir şey doldurulabilir. Arkası yanık. Bayağı lezzetli kıvamdan. Lezzetli olduğunu biliyorum çünkü dün yaptık. Söylemiştim bütün bölümü çektik diye. Son bir şey eklemek istedim. Emre hatırlattı bunu. Aynı tarifi birebir, yani bir kap badem unu, bir çimdik tuz, yarım çay kaşığı kabartma tozu, bir tablespoon çorba kaşığı, biliyorsunuz karnıyarık otu koymuştuk. Karnıyarık otu evinizde hali hazırda yoksa ve yerine xanthan gum varsa, biliyorum bazılarınız için yabancı bir madde ama Amerika'da birçok insan bunu kullanıyor. Bu da kıvam arttırıcı, bağlayıcı bir özelliği olan toz. Xanthan gum da kullanabilirsiniz ve bir yumurta tabii, onu da unutmayalım. Son ürünün hali şudur. İstediğinizi doldurabilirsiniz içine. Fikir söyleyelim. Yeşillik, domates, salsa, kebap, Adana, didiklenmiş tavuk ve mayonez ve kereviz, ton balığı salatası, yumurta, beyaz peynir. Ne isterseniz koyun. Ben şunun tadına bakmak istiyorum.
Ha gitti oruç.
Korkuttun ya. Dün yaptığımızdan <clears throat> minicik bir farkı var. Bir çimdik tuz koyduk. Tuz da biraz daha iyi oldu. Madem ben bozdum, sen de bozacaksın. Afiyet olsun. The Child, ben ve yönetmenim Emre. Hepinize harika bir şükran günü. Happy Thanksgiving diyoruz. Yarın enteresan bir konukla güzel bir röportajımız olacak. En kısa zamanda yayında. İşin biraz beyinsel tarafıyla ilgili keto'nun. Çok konuştum. Görüşmek üzere. Bye.